Kapı Malazgirt.
İlimizde 1050 konut için başvuran 11.570 vatandaşımızın kura heyecanına hep birlikte ortak olacağız. Ben özellikle burada çekilişte konut kazanacak olan vatandaşlarımızın ya da çekilişe katılıp da kura sonucunda kendisine konut çıkmamış olsa bile bütün vatandaşlarımızın önümüzdeki günlerde ev sahibi olmasını ve evlerinde huzur içinde oturmasını diliyorum. Burada kendilerine kura çıkacak olan kıymetli vatandaşlarımızın da bir an önce o konutlarını inşallah teslim aldıklarını da hep birlikte görürüz. Güle güle otururlar diyorum.
Bizim vatandaşlarımızın her birisinin sıcak bir evi, sıcak bir yuvası olsun. Biz Türkler önce eve önem veririz. Evimiz olsun isteriz. Başımızı sokacağımız yuvamız olsun isteriz. Gelir durumumuz ne olursa olsun hepimizin gayesi ve amacı budur. Ve en büyük emellerimiz de budur.
2. İkinci torbamızda birinci torbamız hazırlandı. Teslim alabilir, yerine geçebilirsin. 1 4. Açın torbaları. İlk numara çekildi.
2.
2 numaralı top.
3.
483. Ali Uyanıker. 166. 188. Ramazan Kaya. Çekelim. 2301. Çekelim. 2004. 1602. 152. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 2301. Çekelim.
Bugüne kadar bir evim olacak, dört duvarım olacak. Herkese bol şanslar. Buna vesile olanlara Allah razı olsun. Sevinçliyim, mutluyum. Dört duvarım olacağından, ilk evim olacağından çok mutluyum. Yapanlardan, herkesten Allah razı olsun.